Arkadaşlar toplamlı küme tanımı var burada. Ne diyor? En küçük iki elemanın toplamı yine o kümenin bir elemanı oluyorsa bu kümeye toplamlı küme deniyor. Yani A kümesi şöyle olabilir. Eşittir diyelim. Mesela A'ya beş verebilirim. O zaman beş, dört, dokuz olur. Böylelikle en küçük iki elemanın toplamı kümenin yine bir elemanı olmuş olur. A'ya beş verirsek B kümesi de şu şekilde şekilleniyor arkadaşlar. beş, B, on beş, on sekiz şeklinde oluyor. Şimdi B'nin de toplamlı küme olduğunu biliyorum. O halde arkadaşlar B sayısı buradan on olabilir ve yirmi olabilir. Neden? Çünkü B'ye on verirsem eğer en küçük iki eleman beş ve on olmuş olur. Bunların toplamı on beş, e, B'nin de elemanı olduğundan B'yi toplamlı küme yapıyor. yirmi verirsem de oluyor arkadaşlar. Bu sefer en küçük iki eleman on beş ve beş oluyor. Onların toplamı yine yirmi B'nin içinde olduğundan B'ye on ve yirmi verebiliyoruz arkadaşlar. Bir de B'nin e, ayrıca bir de A'nın on üç olma durumu vardı. Ona da bir bakalım. on üç olma durumu nereden çıktı? Eğer en küçük iki eleman dört ve dokuz kabul edersek hem, e, bunların toplamı on üç, kümenin elemanı olması için A'ya on üç vermemiz gerekiyor. Bu durumda on üç, B, on beş ve on sekiz. Burada B'nin alabileceği değerlere bakalım. B burada arkadaşlar iki olabilir. Çünkü B'ye iki verirsem en küçük iki eleman iki ve on üç. E, onların toplamı on beş kümenin içerisinde var. Bir de B yirmi sekiz olabilir arkadaşlar. Çünkü eğer B'ye yirmi sekiz verirseniz en küçük iki eleman bu olmuş olur. Onların toplamı da yine kümenin bir elemanı. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacak. Arkadaşlar sorunun mantığını anlayınca bu da kolay bir soru. Ee, direkt cevap üzerinden gidersek çok anlaşılır. Arkadaşlar e, şıkları deneyeceksiniz. Hangisi kesinlikle olamaz diyor. Cevap Bursa. Neden Bursa? Çünkü Berke kelimesine bakalım. Bu kümenin içerisinde var mı? İsminde A harfi bulunan. İsminde A harfi bulunmadığı için A birin içinde olmayacak. İsminde B harfi bulunan diyor. Berke'nin içerisinde B var. İsmi A harfiyle başlayan burada olmayacak. İsmi B harfiyle başlayan burada olacak. Yani Berke kelimesi hem B birin hem B ikinin içinde olacak. Yani şurada olacak. Şimdi Berke buranın bir elemanıysa otomatikmen A birin de bir elemanı olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü o taradığım yer A birin de içinde. Fakat A birin elemanı olamayacaktı. Yani kendisiyle çelişiyor arkadaşlar. Cevap Bursa olacak.
Üçüncü dereceden bütün katsayıları birbirine eşit bir tane polinom yazıyorum arkadaşlar. Px eşittir. Diyelim ki baş katsayısı a olsun. Ax küp artı ax kare artı ax artı a olacak. Bütün katsayıları birbirine eşit. Şimdi P üçü bulalım. P üç arkadaşlar, x gördüğüm yere üç yazarsam yirmi yedi a. Tekrar üç yazarsam dokuz a artı üç a artı a'dan totalde yirmi yedi, otuz altı, kırk a yapıyor. P üç bu. P eksi üçü bulmaya kalkarsam eksi yirmi yedi a eksi üçün karesi dokuz olduğundan dokuz a eksi üç a artı a'dan burayı hesaplayalım. yirmi yedi, otuz, eksi otuz yaptı. dokuz ile biri toplarsam on, eksi otuz artı ondan eksi yirmi a yaptı arkadaşlar. Şimdi diyor ki P üçten yani kırk a'dan eksi yirmi a'yı çıkart ve otuza eşitle. O zaman arkadaşlar ben buradan şunları artıya çevirirsem altmış a otuz yaparsa a bir bölü iki olarak gelir. A bir bölü iki ise polinomu bulmuş olurum ben. Px polinomu bir bölü iki x küp bir bölü iki x kare bir bölü iki x bir bölü iki yapar. Bana burada bir yaz diyor. bir yazmamın bir anlamı yok arkadaşlar. birin bütün kuvvetleri bir olduğundan bir bölü ikiden dört tane toplamam gerekiyor. dört tane bir bölü iki de iki yapacak. Arkadaşlar kırmızı F, mavi G olmak üzere şu fonksiyonu bir çözelim. Arkadaşlar bu bileşke fonksiyon. Şimdi ne demek bu? F içinde G üç demek. Eşittir A çıkmış. G fonksiyonu şu fonksiyon olduğu için G üçün sıfır olduğunu biliyorum. Dolayısıyla ben bunu F sıfır gibi okuyabilirim. F sıfır eşittir A. Şimdi şu üstteki fonksiyon F fonksiyonu olduğu için F sıfır da şu değer. Yani A noktası burası. Geldik B'ye. Bunu da iki farklı toplama şeklinde düşünürsek eğer. Zaten biz G üçün sıfır olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şuradan, şundan dolayı. Buradan direkt F üç eşittir B olarak çıkıyor. Şimdi üç noktası burası olduğundan dolayı şöyle F'ten çarptırırsam şurada bir değer arkadaşlar B. Yani A B'den daha büyük olması lazım. En alta gelecek olursak yine bunu farklı farklı iki çarpım olarak düşünelim. F üç çarpı G üç eşittir C. Şimdi G üçün sıfır olduğunu biliyorduk biz. Yine dediğim gibi şu noktadan dolayı. Buranın sıfır olması demek C'nin sıfır olması demek. Şimdi C sıfır. B pozitif sayı, A pozitif sayı, en büyük A, sonra B, C de şurası. Dolayısıyla cevabımız A, B, C. Küçükten büyüğe C, B, A şeklinde olacak.
Arkadaşlar burada C şıkkı silinmiş ama ben tekrar buraya yazdım. C şıkkı doğru cevap. Bu C şıkkının özelliği şu. Aritmetik ortalaması, medyanı ve modu, açıklık değeri hepsi üçü birbirine eşit. Aritmetik ortalamayı bulabilmek için hepsini toplayıp altıya bölüyorduk. bir, iki, üç bunları topladım altı, dört daha on, on beş, on sekiz yapıyor. Şimdi on sekizi altıya bölersem üç çıkıyor. Bu aritmetik ortalama. Ortanca değeri bulabilmek için ortadaki değerlere bakıyorum. Bunların aritmetik ortalamasını alıyorum. Ortanca değer de üç. üç eşittir ortanca değer. Şimdi ortanca değer üç bulduk. Aralığa bakıyorum arkadaşlar. Aralık dedim neydi? En büyük sayıdan en küçük sayıyı çıkartıyorduk. dört eşittir aralık. Bundan sonra saymadığımız ne var? Tepe değer var. Yani neymiş tanımı? Veri grubunda en çok tekrar eden sayı. Şimdi bu gruba baktığımızda burada en çok üç tekrar ediyor. Bu da bizim için tepe değer olacak. Şimdi ne diyor? Aritmetik ortalama, medyan, mod, açıklık. Bunlardan üç tanesi birbirine eşit. Evet, aritmetik ortalama, ortanca değer ve tepe değeri bunlar birbirine eşit. Bir tanesi farklı. dört tane verilen şeyden üç tanesi birbirine eşit. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan olacaktı. Arkadaşlar önerme sorusu. Öncelikle şunun yanlış olduğunu söylemiş. Şimdi bu bir ise önermesi. İse önermesi ancak şu şekilde yanlış oluyordu. Burası bir, burası sıfır olması lazım. Şimdi burasının bir olması demek buradaki parantezin içinin sıfır olması demek. Çünkü sıfırın değili bir yapar. Yani şu sıfır. R'nin değili de sıfır olması lazım. Yani R de bir olması lazım. Şimdi buradan anlıyoruz ki veya da arkadaşlar ikisi de sıfır olursa sonuç sıfır oluyordu. Yani şuna Q diyelim. P sıfır, Q sıfır, R bir. Yani şu doğru, şunlar yanlış. Şimdi doğru olandan başlayalım. Eğer bu cümle doğruysa Cemre M'den N'ye otobüsle gitmiştir. M'den N'ye otobüsle gitmesi için şu şıkları eliyorum arkadaşlar. Ondan sonra ortanca şıkka baktığımızda Cemre L'den M'ye trenle gitmiştir diyor. Bunun yanlış olduğunu biliyorum. Yani şu da yanlış olması gerekiyor. Cevap zaten direkt Edirne olarak çıktı. A'ya da bakabilirsiniz. K'dan L'ye uçakla gitmiştir diyor. Burada yanlış çıkması lazım. Zaten trenle gitmiş. Baktığınız üzere. Dolayısıyla cevabımız Edirne oluyor. Arkadaşlar burada da şurası elli dokuz ile başlaması gerekiyor. Şöyle ben yazayım isterseniz.
elli dokuz, altmış bir, altmış üç, altmış beş, altmış yedi olması gerekiyor. Soruyu okumadım artık ben. Bunlar ardışık tek sayılar. Neden özellikle elli dokuz olarak başlaması gerekiyor? Bakın burada şu sembolle şu sembol aynı olduğu için burasıyla burası aynı olması gerekiyor. O yüzden sadece bu elli dokuzdan başlarsa oluyor. Bunları topluyoruz. Hangisi olur diye soruyor. Şimdi elli dokuz, altmış bir, altmış üç, altmış beş, altmış yedi. Bunları topladığımda yedi, üç daha on, yirmi, yirmi beş. Elde iki. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, yirmi dokuz, iki daha otuz bir. üç yüz on beş yapması lazım. üç yüz on beş yapan arkadaşlar şimdi üç terimi şu. Şu üç terimi. Bir terimi şu. altmış bir ve altmış üçten okuyun arkadaşlar. Şu terimde zaten en başta beş olduğunu söylemiştik. Cevabımız Adana olacak. Arkadaşlar iki basamaklı A B çift doğal sayısı. Çift dediği için burada B sayısı, e, sıfır, iki, dört, altı, sekiz olması lazım. Şimdi B sayısına sekiz dersem şu şekilde başlıyor soru. Bunun üzerine üç ekliyor. Bunun üzerine üç eklediğinde arkadaşlar bu A bir fazla olur. Yani mesela diyelim ki otuzlu bir sayıyla başlıyorsa kırklı bir sayıya geçer. Şurası da bir gelir. Şunu da biliyorum yani. A'ya bir eklersem X oldu. Şimdi iki basamaklı A B çift doğal sayısına üç ekledim. Şöyle bir sayı buldum. Yeni bir sayı elde ediliyor demişti. Elde edilen bu sayının rakamları toplamına A B doğal sayısının rakamları toplamı ekleniyor. Ve sonuç on altı oluyor dedik. Şimdi B'yi biz burada sekiz almıştık arkadaşlar. sekiz, bir daha dokuz. Yani X ile A'nın toplamı on altıdan dokuz çıkarsa yedi oldu. Biz A ile X'in birbirinden bir fazla olduğunu biliyorduk. Yani üç ile dört olacak o zaman arkadaşlar bu. Bu durumda A B sayımız otuz sekiz. Bir işlemi kontrol edelim arkadaşlar. otuz sekize üç ekledim kırk bir. kırk birin rakamları toplamı beş. beşin üzerine en baştaki sayıların rakamları toplamını, yani üç ile sekizin toplamını eklediğimde on altı yapıyor. otuz sekiz de çift sayı. Dolayısıyla arkadaşlar en baştaki sayımız otuz sekizmiş. üç ile sekizin çarpımını soruyor. yirmi dört olacak cevabımız. Kimi öğrenciler değer vererek de yapmış arkadaşlar bu soruyu. Normal çözümü şu olacak. Şimdi şunu film olarak düşünecek olursak şu yarısına x diyelim. Diğer yarısına da x diyelim. Şöyle bir durum oluyor. Bensu e, filmin yarısının bitmesine elli dakika kala mola vermiştir. Yarısı burası olduğuna göre Şu noktada bir mola var arkadaşlar. Bu noktanın adı x eksi elli. Çünkü yarısı x'ti. Şurası elli dakika olması lazım ki yarısından elli dakika önce olan bu noktaya x eksi elli noktası demem lazım. Moladan sonra belli bir süre daha film izliyor. Filmin bitmesine altmış dakika kalıyor diyor. Film burası arkadaşlar. Şurası iki x dakika. Şöyle altmış dakika geri geldim düşünelim. altmış dakika. Şu noktaya kadar tekrar izliyor. Buradan buraya kadar tekrar izliyor arkadaşlar. Şimdi şurası mola. Şurası en son geldiği yer. Bensu bu filmi moladan sonraki izleme süresi. Moladan sonraki izleme süresi şurası arkadaşlar. Yani şuradaki sayıdan x eksi elli çıkaracağım. Bu arada buradaki sayıyı da biliyorum. iki x eksi altmış. Ne yapacağız? iki x eksi altmıştan x eksi elli çıkartacağız. Ben direkt eksiği dağıtırsam x eksi on olarak buluyorum. Moladan sonra bu kadar dakika izlemiş. Moladan önce ne kadar izlemişti? X eksi elli. Moladan sonraki izleme süresi yani bu moladan önceki izleme süresinden yani bundan ne kadar fazladır diyor arkadaşlar. Şöyle bir çıkarma yapacağız. Buradan x'ler gidecek. elliden on çıkardığımızda da cevabımız kırk olacak arkadaşlar. Arkadaşlar çok kolay bir şekilde çözeceğim. Şimdi izin gün sayısına beşin bir katı verirsem çok kolay çıkıyor soru. İzin sayısı yani izin hakkı beş x olsun. Şimdi diyelim ki ilk başta ilk başta x kullandı diyelim. O zaman dört x kalır. Böylelikle bir bölü dört oran tutmuş olur arkadaşlar. Yani izin kullandığı gün sayısının kullanmadığına oranı bir bölü dört geliyor. beş gün izin daha kullanırsa, şimdi izin kullandığı gün sayısı x artı beş oluyor. Kullanmadığı da dört x eksi beş oluyor. Çünkü beş e, azalması gerekiyor kullandıysa. Tekrar oranladığımda izin yaptığı gün sayısının yapmadığı gün sayısına oranını bu sefer iki bölü üç olarak vermiş. Buradan içler dışlar çarpımı yaparsam üç x artı on beş eşittir sekiz x eksi ondan yirmi beş eşittir beş x yapıp x'i beş olarak buluyoruz arkadaşlar. X'i beş bulmamız demek de izin gün sayısının yirmi beş olması demek. Cevabımız Bursa olacak.